Kortejle güreşe start verdiniz. Bu evet. Sene on dokuzuncu ve lig güreşinin birincisi oluyor. on dokuz Mayıs'ta tam şey on dokuz olduğu için güzel tesadüfen diyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Kısa görüşlerden neler dersiniz?
Tabii ki kortejimizi, açılışımızı gerçekleştirdik. E, bugün güreşlerimiz başladı. Yarın güreşlerimiz devam edecek. Pazar günü de finaller devam edecek. E, bizim tek hedefimiz e, Vezirköprü'yü Sivri Enerjilik güreşlerine e, dahil edip bunu e, gerçekleştirmekti. E, amacımıza ulaştık. E, şu anda Türkiye'de beşinci etabı e, uygulanan, e, devam eden Kunduz güreşleri Vezirköprü'de e, gerçekleştirdi. O yüzden buradan hepsine teşekkür ediyorum. E, belediye başkanımıza, kaymakamımıza, sayın valimize, sayın federasyon başkanımıza, tabii bizi burada yalnız bırakmayan tüm güreş ağalarımıza da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Ayrıca hoş geldiniz diyorum. Yarın Kunduz Er Meydan'da görüşmek üzere diyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet, çok teşekkürler. Yarın görüşmek üzere diyoruz. Buradan yemeğe gideceğiz. Zamanımız yok. Evet, yarın Er Meydan'da röportajlarımız devam ediyor diyeceğiz.